Knight Online denince ilk akla gelen şey bence kesinlikle Raptor'dur. O Raptor'u artı sekiz yapabilmek, onu basabilmek ve daha sonrasında onu kaybetmemek. İşte Knight Online bu demek.
Bundan beş sene önce sayesinde bitmiş olan ilişkim geliyor aklıma. Çocuğu oyundan ayıramıyordum. Yok, benden çok Knight'ı seviyordu. Sonra oyundan bir kız buldu.
Büyük ihtimalle çoğu kızımızın eskiden Knight Online oynayan bir sevgilisi olmuştur. Çok acı değil mi ya? Oturuyorsun ve sadece izliyorsun, başından kalkmıyor. İmkansız.
Deyince aklıma Ahmet Kaya geldi. Hani benim gençliğim anne.
Knight Online denilince aklına ne geliyor?
Hacım biri şu müzik. Bir de Human kadın Mage. <laughs> Hayalimdeki kadın yemin ederim ya.
Ah ah. Yeminle var ya yeminle. Yitip giden hayatlar gördüm. Eridiler, gittiler. Zamanın bonzaisi, bonzai.
Ben çara altmış G B para harcamışım, bir güzel dizmişim. P K atıyorum. Kız bana diyor ki ben mi oyun mu? Ulan sen kimsin? Tabii ki P K atacağım ben.
Party please aga. Match T P dört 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 dört. As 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 as. Tom çek, tom çek, tom çek. Boz çıktı, koştu, koş, koş. Combo. Civ civ. Dante. sıfır sıfır sıfır. Okulda devamsızlık sıkıntısı.
Anlat.
Şimdi bu zengin hani G B alan bebeler bilmez. Siz bilirsiniz. Bir Cleaver görevi vardı Discord'larda. Discord'lara giderdik, sabahtan akşama Cleaver kasar satardık be. Lan ne zamanlardı.
Herkes ona Knight Online demiş ama o zaman kimse Knight demezdi canım. Herkes Knight derdi. Onun adı Knight Online. Knight diyeceksiniz.
Gençliğimi yedi, gençliğimi, okul hayatımı bitirdi, yaktı beni. Ama onu çıkartanın da, yapanın da... Ee, ee, artı dokuz Raptor.
Knight Online denince... Beyler G M geliyor. yirmi dört saatin oyunda geçirmek istemeyen herkes kospa çağırdı. Sonra G M bir gelirdi, hepsi banlanırdı. Hepimiz.
For götten vur götten. Knight bırakılmaz, ara verilir.
Açel'cim, Knight Online hakkında ne söylemek istersin?
Ee, çocukluğumun oyunu diyebilirim size. Adam kesiyorduk, öldürüyorduk, biçiyorduk.
Git yanıma.
Knight Online hayat offline. Yazma P K'dayım. Bunu M S N'de yazmıştım durumu. Akrabanın biri sen P K K mısın diye sormuştu.
Var. Ben bu soruyu ona soracağım. Kendisi pro. Evet kanka.
Drop'a D B atan pezevenkler oradasınız biliyorum.
Knight Online. Kızların yarıdan çoğunun bilemeyeceği bir oyundur. Savaş oyunu. Bu oyunda bir iki üç manaları vardır. Sıkıştığın zaman tohum atarsın. Aynı zamanda senin bulunduğun kişilik çar olarak adlandırılır orada. Benimki mesela Samurai Jack.
İşte benim Knight Online'cılarım bunlar benim.
Ay ay combo combo ay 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 ay
Kaç kişi var yayında?
Bir kere kesinlikle aklıma Knight gelmedi. Çünkü e, onu oynayan semt çocukları aralarında bir Knight der. Ve Knight diyen